İsterseniz bunu kimseye göstermeden, evet, yani sizde kalsın, kalbinizde bir yerde. Şimdi Selahattin Bey sohbet herhalde uzattıkça uzattım. Kameraya bir şey geçmiş, neler yapmışız, hep beraber büyümüşüz. Öncelikle hepinizin eline emeğine sağlık. Burada hala sizlerin karşısında geldiğimde buraya gelebiliyorsanız demek ki sizin için kalbinizde güzel bir yere oturmuşum. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Eksik olmayın. Sağ olun. Ben de bak o kadar uzun zamandır yapmamışım ki Beyaz Show Orkestrası'nı da bugün ilk defa gördüm. Yemin ediyorum kendi adamlarımı ilk defa gördüm. Bir alkış da onlara alalım. Hoş geldiniz. Ünsal nerede? Ünsal'cığım benim telefonu alabilir miyim abi? Şimdi kalsın bu da. Oo, İKA işi küçültmüş. Ben genelde uçak geçer diye biliyordum. Bu mu ya? Bize bu mu yani? Bana para mı yetmedi? Ne oldu? Gel, gel, bağırma, gel. Seni de seviyoruz, gel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Şimdi ilk defa hepinizin aklına aynı anda gelmiş gibi alkışlarla, bunu çünkü şeye koyacağım, hikayeye, Instagram'a. Aynı anda, hepinizi aynı anda aklınıza gelmiş gibi yapın. Yapmacık gibi yapmayın. Hep beraber beyaz, beyaz. Tamam yeter. Tamam yeter, benim işim bitti. Yeter. <laughs> Ben yapacağımı yaptım. Hadi hoşça kalın, görüşmek üzere. <laughs> Ya çok iyi vallahi, hava güzel, keyfimiz yerinde, çok iyi denk geldik ya. Gerçekten baktım para da yatmış. Mükemmel yani, her şu anda bu kadar iyi gidebilirdi yani her şey. Sizinle bir şey çekmem lazımmış benim. Öyle söylediler içeriden. Beyefendi, ha ismini alayım gel. Biraz bir tek mikrofon var.
Celal Karasakal.
Celal böyle mi devam edeceğiz abi? Gel. Neydi? <laughs> <laughs> Yok yok. Yok yok. Anneme bunu izah edemem. Celal'cim hoş geldin. Ne yapıyoruz abi?
Aslında bir akım çekeceğiz. Kısa bir,
Kokun ne güzelmiş. Pardon Celal, devam et. Akım çekeceğiz.
evet, bir sosyal medya
Ama akım derken...
için bir Reels akımı olacak.
Pardon.
Çok kısa sürecek.
Evet.
Arka planda çok değerli çalışma arkadaşlarımızın yer aldığı, sizin de ekranın önünde olduğunuz bir video olacak. 10 saniye sürecek.
Celal hoşuna gitti sohbet herhalde. Uzattıkça uzattı. Kameraya bir şey çekeceğiz de bitsin. Evet. Tamam. Bir dakika çekelim. Ne diyeceğim şimdi ben? Bir şey diyor muyum? Bir hareketimiz var. Şunu mu çalıyorum? Arka taraf bir şey diyor mu? Hiç. Tamam, arka taraf, bu da sizin için çekiyoruz. Yani sizde yayınlanacak. Onun için arka taraf benim gelmemden dolayı çok mutluymuş gibi bir... Hani o nasıl oluyorsa öyle bir surat ifadesi. Yap bakayım bir abi mesela, yap abi. Böyle yaptı. <laughs> Abi vallahi böyle yaptı. Bayağı getirmişler adamı ya buraya. Evet, bir gülümseseniz yetecek herhalde. Riske girmeyelim. Öyle yapayım, tamam. Çok anlamsız şeyler. Ve bunlar paraya dahil değil. Şu anda ekstra kıçımı size döndüm, bir şeyler yapıyorum. Ben böyle garip garip hareketler yani. Evet, evet, buyurun. Ne yapayım? O nasıl hareket oluyor? Ha, böyle yap diyormuş. Böyle diyor, bu nedir arkadaş? Evet. Abi bu yanlış anlaşılır ya. Ya evet. El salla, el salla. Teşekkür ederim. Eksik olmayın biraz. Tamam, hızlanalım biraz. Alkışlarınızla bugün biraz sohbet edeceğiz. Benden sonra harika bir konser var. Burada İKA CEO'muz, çok cidden tanıştığımdan beri çok mutlu olduğum bir beyefendi. Harika bir adamı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Selahattin Bilgen geliyor efendim.
Üstadım hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Nasıl beni burada görmek sizi mutlu etti mi? Evet.
Arkadaşlar mutlu olduk mu?
Yok, ben sizi mutlu etti mi diye. Tamam, orası mutlu belli zaten. Evet.
Banka transferi yapıldı mı arkadaşlar? Hesapta para var mı hala?
Var.
Ha, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Yok, o beni mutlu etti. Sizi mutlu etti mi diye. <laughs> Gel gel otur. Selahattin Bey. Selahattin ya. Tamam, Selahattin Bey değil. Selahattin olmaz. Selahattin Bey.
Tamam. Sayın Beyazıt Öztürk değil mi bende?
Evet, beyaz demesen de Beyazıt Öztürk. Sayın Beyazıt Öztürk. Selahattin Bey ile beraberiz efendim. Buyurun oturun Selahattin Beyciğim. Şimdi tanıştığımdan beri sizinle, yani iyi ki böyle bir adamla tanışmışım dedirttiniz bana. Gerçekten de hem sohbetinizle, hem duruşunuzla, hem anlattıklarınızla, hem cana yakınlığınız, keyfinizle bugün de müthiş bir günün ortasındayız. Var mı 57 yaşında, benim yaşımda? Var. Aa, <laughs> ne günlerdi o günler, evet.
Sonra Beyazıt Bey'le tanıştık. Beyazıt Bey dedi ki siz benim elimde büyüdünüz.
Evet, öyle.
Ama hakikaten de öyle. Düşündüğümüz zaman geçmişte, işte gençliğimizde gerçekten kilometre taşlarından bir tanesi.
Teşekkür ederiz, eksik olmayın.
Sadece hayatımıza renk katan bir program olmadı aslında Beyaz Show. Gerçekten onunla büyüdük. Türkiye'nin güzel tarafını bize yansıtan, hatta şu anda da mesela eksikliğini ben hissettiğimi bireysel olarak söyleyebileceğim bir program.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Zaman zaman da hala açıp işte eski şeyleri izliyoruz oğlumla da beraber.
Ben de izliyorum. Eskileri, geceleri izleyip ağlıyorum, evet.
<laughs>
Abi izleyen var, oğlum izliyor musunuz?
Dolayısıyla
Ya evet, garip bir duygu ya valla. Açıp bakıyorum ha. O da bir garipmiş, bir cesaret miymiş ya. Bugün yapmaya kalksam onu neler yapmışız diyorum yani. Bayağı bir şey yapmışız.
ama hakikaten bu kadar başarı, bu kadar uzun süre devam eden bir samimiyet sadece ekranda olmuyormuş. Ben de onu deneyimlemiş oldum aslında.
Sağ ol.
Çok uzun zaman olmadı sizle tanışalı ama hakikaten benim de hayatıma gerçekten önemli bir dokunuş oldu sizle tanışmak.
Çok teşekkür ederim. Büyüttüysem İGA'ya CEO olmuş. Yani gerçekten fazla büyümüş elimde yani. Gerçekten. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Beyaz Show yeniden başlasın isteyenler var mı? Evet. Başlayacağız. Başlamayı biz de çok istiyoruz inşallah. Yani Ekim ayı gibi de düşünüyoruz yeniden başlamayı. Yeniden başladığımız zaman da İGA'yı özel olarak, seyirci olarak konuk almak isteriz programımıza. Evet.
Ah, teşekkür ederim hocam.
Hava güzel dedik ama.
Evet, bir de sizin sorular bunlar yani. Şimdi Selahattin Bey için önemli bir gün. Bugün hem bugün harika bir kutlama yapılıyor, bir gün yapılıyor ama aynı zamanda Selahattin Bey'in bugün yaş günü. Biliyorsunuz zaten. Bilmeyen var mıydı? Var, bir kişi bilmiyormuş, o da. İşte o bir kişi için düzenledik bugünü. Selahattin Bey için de değil yani, o bilmeyen için düzenledik. Selahattin Beyciğim, doğum gününüz kutlu olsun. Harika. Size ben ne hediye alsam, ne hediye alsam diye düşündüm. Çok eski bir dostunuzu buraya davet ettik. Gerçekten sizin de çok sevdiğiniz bir adam. O da gelmeyi kabul etti. Konu Selahattin dedi, gerisi dedi hiç önemli değil. Hemen gelirim dedi. Bizim de aslında bizim grubun, yaş grubunun çok yakından tanıdığı bir adam. Fenerbahçe'nin unutulmaz futbolcularından Tufan Bey. Alkışlarla Tufan Apaydın burada. Alkışlarla onu da sahneye alın.
Kardeşim hoş geldin.
Evet, başka göremediğiniz, gelmesini istediğiniz birisi var mı?
Bu arada gerçekten bir sürpriz. Tufan benim ilkokulda sınıf arkadaşımdı. Çok uzun yıllar görüşemedik.
Vallahi çok iyi oldu. Fenerbahçe'ye de bir kurtarıcının gerektiği bugünlerde. <laughs> Sevgili... <laughs> Pardon, ağzımdan kaçtı. Ama iyi kaçtı. Fenerbahçeli var mı aramızda? Evet. Tufan Hocam.
Var.
Otur 2 dakika hemen biraz sohbet edelim. Tufan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ya sizi görmek bizi de vallahi heyecanlandırdı.
Nasılsınız?
Annem, bir keresinde tanıştırdım bir kız arkadaşımla annemi. Kız kalktı, evine bıraktım hanımefendiyi. Ben geldim, anne nasıl dedim, harikaydı. Mükemmel dedi. Bayıldım, haza hanımefendi dedi. Arada 10 dakika geçti. Nereli dedi bu dedi. Dedim şuralı dedim. Oradan pek dedi. Babası ne iş yapıyor dedim. Demir dökümcü. Sen bilirsin oğlum, ben hiç karışmıyorum. Alttan alttan ince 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 işledi. Ama artık en sonunda o da ümidi kesti benim evliliğimle ilgili. Hayırlı olsun diyelim. İşte bugün bu organizasyon, başka gün başka organizasyon. Geziyorum, bakıyorum yani. Evet.
Ben müsaadenizle bir hediye kendisine takdim etmek istiyorum.
Tabii ki, buyurun. Tabii ki.
Bugün doğum günü. Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe formasını veriyorum. İmzalı Fenerbahçe futbolcuların. Önce şöyle bir göstereyim kardeşim. Şöyle.
Arkayı da çekiyor yine var. Bu da benim formayım.
Tufan Hocam hangi sezona dönemler oynamıştınız?
Bu o dönemin forması değil.
Değil biliyorum.
Bu geçen sene Veteranlar Masterlar Legend Cup'ta giydiğimiz forma.
Evet.
Birçok futbolcunun imzası var. Yılmaz Vural'ın var.
Harika.
Miroslav Stoch var. Uğur Boral var. Tufan Apaydın var.
Evet.
<laughs>
Galatasaray'ın da şampiyonluğunu kutluyoruz tabii ki. Onunla
Ve esas sürpriz bu 1988-9 ilkokulda Foça'da okul gezisinde Selahattin ve ben.
denizdeyken. Evet. Çok güzel gösterdi.
<laughs>
Görüyor musunuz? Görürsünüz. Herhalde görüyorsunuzdur.
Yoktur sende.
Ya inanılmaz hakikaten.
Evet. Bunu isterseniz kimseye göstermeden.
Bunu biz
Evet. Yani sizde kalsın. Kalbinizde bir yerde o yer edinmiş. Evet. Tufan Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah. Çok sağ olun.
Zaten arka tarafta görüşürüz.
Görüşürüz.
Bol bol.
Kalsın.
Evet.
Kalsın. Burada kalsın.
Benim hediyem nerede? Benim hediyem nerede? Nerede benim hediyem? Hocam bu da benden sana Beyaz Show'da. Beyaz Show'da bunlardan gelen konuklarımıza veriyorduk ama size de bir tane yaptıralım dedik. Doğduğunuz günün gazetesi, Hürriyet Gazetesi. O günün ama içinde bir hayırlı haber var mı derseniz, yani uçak kazası falan.
uçak gemisi kaçırdık.
Yani ben size olmazsa bir gün sonranın da gazetesini getiririm.
Biz gene de şeyi söyleyelim değil mi arkadaşlar? Uçuş en güvenli ulaşım aracı.
Kesinlikle drone özellikle. Evet. Biraz önce gördüm onu. Aynen.
Kafamıza düşmediği zamanlarda karayoluyla seyahate göre yaklaşık 900 kat daha güvenli bir yöntem.
Şimdi tabii bu arada biz buradayız ama burada olmayanlara da, bu havalimanı içerisinde hizmet veren tüm dostlarımıza da, buraya katılamayanlara da sonsuz teşekkürler. Onlara da bir kocaman alkış gönderelim ki bilsinler. Şimdi diğer konuklarımızı da alıyorum hemen. Efendim diğer konuklarımızı da sırayla alalım. CIP Lounge Müdür Yardımcısı Sayın Naz Akgül geliyor. Terminal Operasyon Kıdemli Müdürü İbrahim Özdemir geliyor.